Kuruluş diyorsunuz. Ben ona yancı kuruluş diyorum zaten. Ne yayıncısı? Adam geliyor. Bal gibi gol ya. Herkes görüyor bunu. Efendim 3 santim offside. 13 santim offside. Ya gidin ya. Yürüyün ya. Yürüyün ya. Korkun biraz ya. İnsanda utanma olur, sıkılma olur ya. Bakın size bir şey göstereceğim. Şu Markus Merk var ya. Bakın Markus Merk görüyorsunuz değil mi? Bu Markus Merk, yanındaki de Ersan Çelik. Yani benim sakalsız halim. Bu Markus Merk'i 2008 yılında Türkiye'ye ben getirdim. O zaman bir kanalla anlaşıyordum. Markus Merk'e de yorumlar yaptıracaktık. Markus Merk'le oturduk, konuştuk, anlaştık. Adam da hakikaten son derece pozitif, dolu, bilgili adam. Ya dedim, tamam sen beni getireceksin, burada yorumlar yapacağız ama dedi. Burada dedi bazı isimler var dedi. Tanıdığı isimler varmış hakemler. Bunlar da yorum yapıyor dedi. Bunlar dedi beni burada barındırtmazlar dedi. Merak etme dedim. Bizim grup kaya gibi grup, aslanlar gibi yürüyeceğiz dedim falan. Neyse sonuçta ben o işi yapamadım. Çünkü kovuldum. O malum bir kanaldan kovulduk. Sonra bir vesileyle bir gün Lig TV'de programa gittim. Orada da bir takım operasyonlar yapılmış, yer yerinden oynamış. Diyorlar ki ya ne yapacağız, şu yok bu yok. Aklıma Markus Merk geldi. Dedim ki ya Markus Merk'i getirin. Bakın ben bunu getirdim. Adam Türkiye'ye niye geldiğini, kime geldiğini bilmiyor zaten. Gidin dedim. Neyse uzun sözün kısası bunlar gittiler bu Markus Merk'i buldular, getirdiler. Başta Markus iyi yorumlar yapıyordu. Hatta bir keresinde karşılaştık bir yerde. Nasıl gidiyor falan. İyi gidiyor, gayet güzel. Sonra bunlar Markus Merk'i kendilerine benzettiler. O Lig TV'de Markus Merk'e aman şunu söyleme, aman buna dokunma, aman şöyle konuş, aman böyle konuş. Adamı bir anda çılgına çevirdiler. O da Alman tabii yani. Şimdi arpayı da sağlam alınca tamam tamam yani siz öyle diyorsanız öyle olsun demeye başladı. Bizim Markus'u da kendilerine benzettiler. Yani Markus oldu bambaşka bir Markus. Yani bakın daldan dala atladım ama görüyorsunuz değil mi? Türk futbolunda neler oluyor ya? Ama her şeye rağmen Lig TV bu Markus Merk sayesinde 3 yıl program yaptı. Oranın başındaki tip zaten kendi yaptığı hiçbir şey yoktur. Onun bunun hazırına konar. Konmuş hazıra, almış malı götürmüş, 3 yıl götürdüler. Oranın da temizlenmesi lazım. Ya kardeşim Kaddafi devrilmiş, Saddam devrilmiş. Oradaki ekip bir türlü gitmiyor. Hep aynı, hep aynı. Ali gidiyor, Veli geliyor. Bir taneleri, bir iki taneleri kalıyor orada. Kafaya göre yorum. Ya ne yavrum ya? Bırakın Allah aşkına millete sinir hastası yapmayın ekranları başında ya. Adam gibi program yapın, bilgilendirin. Tarafsız konuşun, düzgün konuşun, doğru konuşun. Abidik gubidik. Ali Veli külahı meselesi. Onu oraya giydiriyorlar, bunu buraya giydiriyorlar. Bunlara dur demek lazım. Bunlara kim dur diyecek?
Vallahi kim dur diyecek derken aslında dönüp dolaşıp her şey Sayın Cumhurbaşkanı'na geliyor. Futboldan iyi anlıyor. Tabii bu kadar yoğunluk içerisinde kalkıp da bunlarla da o ilgilenecek değil ama Spor Bakanı vesaire, etkili yetkili kişiler, patronlar vesaireler artık bu gerçeği görsünler. Bakın toplum barışı bu 15 Temmuz hadisesinden sonra topluma bir güven geldi. Bir birliktelik geldi. Herkes kardeş olma yolunda adımlar atıldı. Dostluk geldi, kenetlendiler. Zaten bu deplasman yasağı da bu düşünce etrafında bir birlik olunduğunu gördükten sonra kaldırıldı. Şimdi bunun devamını getirmek lazım. El ele vermek lazım. Dostluğu, barışı, kardeşliği pekiştirmek lazım. Fener'i, Galatasaray'ı, Beşiktaş'ı, Trabzon'u birbirine düşman yapmaktan çıkarmalıyız. El ele vermeliyiz. Bu nasıl olacak? Kulüp başkanları böyle atıp tutmayacak. Ben dürüstüm, sen şikecisin, o öyle demeyecek. Ahlaklı olacak, dürüst olacak, temiz olacak. Konuşmayacak, çekilecek bir kenara, işi antrenörlere, sporculara, futbolculara bırakacak. Ama yok, bunlar yine konuşacaklar. Herkesten çok ekranda bunlar olacak. Bunlar ön planda olacak. Ya susun artık, çekilin bir kenara. Yeter, kesin sesinizi. Taraftar sizden bıktı. Herkes sizden bıktı. Ortalığı resmen yangın yerine çeviriyorsunuz. Olmaz ki. Yani özetle fazla da uzun oldu galiba. Daha da uzatmak istemiyorum. Ama bu işi düzeltmenin yolu var. Dostluğu, barışı, kardeşliği yeniden oluşturmanın, güven ortamını yeniden sağlamanın hakikaten son derece basit kuralları var. Bunları uygulamak lazım. Derhal Futbol Federasyonu'nu yenilemek lazım. O milli takım kadrosunu yenilemek lazım. Kulüp yöneticilerine, bugünkü mevcut kulüp yöneticilerini zaten bugüne kadar yaptıkları onların aleyhinde yeteri kadar delillerdir. Hepsini temizleyeceksin. Yeni pırıl pırıl düzgün insanları getireceksin. Kuralda bu diyeceksin. Kulüpler yasasını derhal çıkaracaksın, önlerine koyacaksın. Bundan sonra kardeşim yanlış yaparsanız yakanıza yapışırız diyeceksiniz. Bunları böyle başıboş kendi hallerine bırakmaktan kurtaracaksınız. Bu nedir ya? Adam Türkiye Futbol Direktörüyüm diyor. Kendine bir ünvan veriyor. Ne var? Şimdi göreceğiz. 2018 Avrupa Dünya Şampiyonası elemeleri başlayacak. Hırvatistan'la maçımız var, İzlanda'yla maçlarımız var. Hemen bulurlar başarısızlığa bir kılıf. Yeter kardeşim, yeter, yeter. Ben bunları Ersan Çelik TV'den buradan söylemeye devam edeceğim. Ersan Çelik TV'ye abone olmak kolay. Hemen orada abone ol oku var ya, işareti var ya, onun üstüne basın. Bu iş bu kadar basit. Para istemiyoruz, pul istemiyoruz. Şartımız yok, şurtumuz yok. Eğer burada birlikte olalım, sizin şikayetlerinizi ben burada dile getireyim diye istiyorsanız, ben de düşüncelerimi sizlerle paylaşayım diye istiyor isek eğer, bu kanalda buluşalım. Bu bir hizmet yarışıdır.
Hayata dair ne varsa ileriki dönemlerde de paylaşacağız, konuşacağız. El ele verelim, konuşalım. Doğru, düzgün, Türk sporunu, Türk futbolunu bir yerlere gelsin, başarılı olsun diye isteyen arkadaşlar varsa, benim gibi, sizler gibi sağduyu sahibi düşünenler varsa burada buluşalım ve elimizden geleni yapalım. Sevgiler, selamlar.